Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki dersimizde kadiyenin tanımını bir de kadiyenin kısımlarını anlatmıştık. Kadiye nedir? Kadiyenin kısımlarını anlatmıştık. İşte babun fil kadaya ve ahkamiha mahtemele sıdka li zatihi cera beynehum kadiyeten ve habera. Bu kadiyenin tanımıydı. Sümmel kadaya indehum kısmani şartiyetun hamliyetun ve thani külliyetun şahsiyetun vel evvelu imma musavvarun ve imma muhmelu ve suru külliyen ve cüz'iyen yura ve erba'un aksamuhu haythu cera. Buraya kadar okumuştuk. Şimdi oradan alacağız inşallah. Şeyden alacağız. Ve erba'un aksamuhu haythu cera imma bi kullin ev bi ba'din ev bila şeyin ve leyse ba'du ev şibhin cela ve kulluha mucibetun ve salibe. Fehiye izen ila semani ayibe vel evvelul mevdu'u bil hamliye vel ahirul mahmulu bis seviye. Buradan okuyacağız inşallah. Ve erba'un aksamuhu haythu cera. Bu kadiyenin kısımları ve erba'un aksamuhu, yani aksamuhu erba'atun. Erba'un bu kadiyenin kısımları dört tanedir. Haythu cera, bu kadiye nerede gelirse, nerede hasıl olursa, nerede görürsek bunun kısımları dört tanedir. Yani bir kadiye bu dördünden başka bir şey olamaz. Dört kısımdır. Kadiye zaten önceki şeyde de söylemiştik. Önceki derste de söylemiştik. Bu kadiye nerede gelirse gelsin şu dört şekilde gelir. Bu dört kısmı şu şekilde gelir. İmma bi kullin, ya kül ile. Yani hatırlarsanız dedi ki ve suru külliyen ve cüz'iyen yura. Sur ya küllidir ya cüz'idir. Ve erba'un aksamuhu. Bu surun, afwan kadiye demiştik. Bu surun o aksamudaki hu sura dönüyor. Bu surun kısımları dört tanedir. Haythu cera, bu sur nerede gelirse gelsin. Aslında sur nerede gelirse, yani kadiye nerede gelirse. Yani sur kadiyenin başında gelirse bu surlar dört kısımdır. Dörtten başka bir şey olamaz. İmma bi küllin. Bu surumuz ya kül iledir. Yani sur ya küldür. Ev bi ba'din, ya ba'dır, ev bila şeydir. Ve leyse ba'dudur, ev şibin cela. Şimdi tek tek şey yapacağız. Şimdi dedi ki kadiye muhtemele sıdkı vel kezibe lizatihidir. Doğru ve yalanı lizatihi muhtemel olan şeylere kadiye diyoruz. Kadiye de dedi ki ya külliyedir, kadiye külliyedir, ya cüz'iyedir, ya mühmeledir, ya da şahsiyedir. Külliye, cüz'iye, mühmele, bir de şahsiye. Şimdi külliye ve cüz'iyenin başında sur vardı. Ne demek sur vardı? Sur neydi? Sur o Külli veya cüz'i olan kadiyedeki mevduumuz olan müsnedu ileyhi mevduumuzun fertlerinin tümü mü bir kısmı mı onu ifade eden lafızlara, kelimelere, herhangi bir şeye ne diyoruz? Sur diyoruz. Yani mesela diyelim ki kullu insanin hayvanun. Burada insan mevduumuzdur ve müsned ileyhimizdir. Buradaki kullu insan dediğimizde insanın bütün fertleri mi yoksa bir kısım fertleri mi? Kullu insanı dediğimizde insanın bütün fertleri anlaşıldı. Buradaki kül insanın fertleri olan fertlerinin tümünü ifade etti. Dolayısıyla buradaki kül surdur. Ya da ba'dul insani katibun, insanın fertlerinin bir kısmını ifade etti ba'd. O zaman bu da surdur. İşte bu surlar imma bi küllin. Ya nedir? Külleydir. Kül şeklinde gelir. Yani başlarında ne gelir? Kül veya küle benzeyen şey. Yani küle benzeyen şeyler nedir? Yani külün, yani fertlerin tümünü ihata edecek, kuşatacak bir ifade, bir lafız, bir şey. Mesela ne gibi? Cemi' gibi, ammetu gibi. Örnek kullu insanin katibun. Kullu insanin katibunda bakın burada insanın bütün fertleri katiptir. Burada küllü onu ifade ediyor. Bu itibarla bu kadiyeye kadiye musavvara, kadiye külliye diyebiliyoruz. Ya kül iledir bu sorumuz. Ev bi ba'din. Ya da neyledir? Ba'dleydir. Yani o mevdumuzun başında ba'd vardır. Ya da ba'di ifade edecek herhangi bir şey. Mesela ne gibi? Ba'dul insani katibun. Ba'dul insani katibun. Ba'dul insani katibun de bakın burada insanın bütün fertleri değil, bir kısım fertleri ele alındı. O zaman ne oldu bu? Bu cüz'iye oldu. Mesela dedik ba'd veya ba'di ifade edecek herhangi bir şey. Mesela vahid, isneyni, selase, ondan sonra müsbetteki tenvin gibi bunlar. Bunlar da yine ba'd hükmündedir. Ev bila şey ya da bila şey, la şey ile. Bila o harfi cerdir. Yani la şey bizim sorumuz la şeydir. La şey ifadesi. La şey yani hiçbir şey. Hiçbir şey anlamında. Mesela ne gibi? La şey'e minel insani bi hacerin. İnsanın hiçbir insandan hiçbir fert, insanın hiçbir ferdi taş değildir. Burada da bakın la şey'e hiçbir, hiçbiri, hiç kimse anlamını kattı. O zaman burada la şey'e nedir? Salibe, surdur ve salibenin surudur. Dolayısıyla buna da ne diyoruz? Bu da sur oluyor. Ve leyse ba'du. Bir diğeri nedir? Leyse ba'du. Veya onun benzeri olan şeyler. Ne gibi örnek? Leyse ba'dul hayvani bi insanin. Bazı insanlar, bazı canlılar insan değildir. Bazı insanlar şey değildir. Bazı canlılar insan değildir. Ya da leyse kullu hayvanin bi feresin. Bütün canlılar at değildir şeklinde.
Leyse kullu da leyse ba'du da ikisi de ifade ediyor. Tabi bunu ileriki kitaplarda hani leyse ba'du leyse kullu nasıl ikisi de aynı şey oluyor. O ayrı mesele. Ya da ba'dul hayvani leyse binabihin. Bu da aynı şekilde. Bakın burada başında ba var. Buna da ne diyoruz? Bu da surdur. Ev şibhin cela. Ya da şimdi dedi ki köl, ba'd, la şey, leyse ba'du. Köl, ba'd. Köl, külliye mucibenin surudur. Ba'd, cüz'iye mucibenin şeydir. Cüz'iye mucibenin surudur. La şey'e, la vahide, la ferde vesaire bunlar külliye salibenin surudur. Leyse ba'du ise neyin surudur? Cüz'iye salibenin surudur. Burada bu dördüdür. Peki bunların dışında bir şey var mı? Evet. Ev şibhin cela. Ya da bunların benzerini ifade edecek. Cela zaharadır. Burada azhara manasında. Ev şibhin cela ya da haysu cela imma bikulin ev bişibhin ya da bunların benzeri cela o sur eğer ne yaparsa izhar ederse. O sur işte bütün fertleri ifade ederse ya da bazı fertleri ifade ederse ya da işte olumlu olumsuz olursa bütün bunlar da nedir? Surlar kısmına giriyor. Ya da bunlara benzer. Yani sadece surlar köl, ba'd, la şey, leyse ba'd tek değildir yani. Bunlar temeldir. En çok kullanılanlar bunlardır. Ama bunlar gibi bunların manasını yani bunların kattığı anlamı ifade eden her türlü ifade, kelime, lafız, şey surdur. Onu söylüyor. Ev şibhin cela. Ve kulluha bu dört kadiyenin her birisi yani kadiye şahsiye, kadiye muhmele, kadiye külliye, kadiye cüz'iye mucibetun ve salibetun. Mucibedir ve salibedir. Yani ya mucibedir ya salibedir. Oradaki vav ev manasındadır. Yani ya mucibedir ya salibedir. Buradaki mucibe ve salibe aynı anda bir şey mucibe ve salibe olmaz. Ya mucibedir ya salibedir yani. Şimdi kulluha bu her birisi yani dördü de yani kadiye şahsiye, kadiye muhmele, kadiye külliye, kadiye cüz'iye her birisi mucibetun ve salibetun. Mucibedir ve salibedir. Şimdi onlar dört taneydi. Bunlar da burada da mucibe ve salibe oldu. 2, 4 kere 2, 8 oldu. Fehiye o zaman kadiye izen o zaman yani ne zaman işte her birisi mucibe ve salibe olduğuna göre ile semani 8'e aibetun yani raciatun. Aibe, abe, aibetundur aslında. Ona ne oluyor? Raci oluyor. Ona dönüyor yani. Dolayısıyla 4 orada, 2 de burada, 4 kere 2, 8. Toplamda 8 tane ne oldu? Kadiye elimize bulundu. Yani şahsiye mucibe mesela Zeydun insanun ya da Zeydun hayvanun ya da Zeydun alimun gibi. Şahsiye salibe Zeydun leyse bikatibin gibi. Mühmele-i mucibe el insanu hayvanun. Salibe el hayvanu leyse bi insanin. Külliye-i mucibe mesela kullu insanin hayvanun. Külliye-i salibe la şey'e minel insani be hayvanin. Ondan sonra cüz'iye-i mucibe ba'dul insani katibun. Salibe-i cüz'iye ba'dul insani leyse bi katibin şeklinde oldu. Kaç tane? 8 tane oldu. Bunlar 8 tanedir. Mucibe, salibe. Mucibe de okunabilir. Mucebe de okunabilir. Mucibe dediğimizde olumlu yapan kadiye anlamında. Yani mucibetun ne demektir? Olumlu yapan kadiye. Kadiyetun mucibetun anlamındadır. Burada kadiyetun mucibetun eğer ismi fail olarak kullanırsak salibetun de ismi faildir. Bu uyum açısından mucibe daha uygundur. Uyum, tenasüp açısından. Çünkü mucebe, salibe. Mucebe ismi mef'uldür, salibe ismi faildir. Uyum açısından şey olmadı. Mucibe ve salibe dersek daha iyi olur uyum açısından. Ha burada o zaman peki mucibe mi daha iyi, mucebe mi daha iyi? <clears throat> Mucibe dersek salibeye uyum açısından daha iyidir. Ama mucibe dediğimiz takdirde, yani ismi fail kullandığımız takdirdeki salibe de ismi faildir. Bu ikisinde de mecazi akli var. Çünkü mucibe yapan, yani olumlu yapan kadiyenin kendisi değildir. İşte şahıstır, o hükmü verendir. Dolayısıyla burada kadiyenin, mucibenin olumlu yapmanın kadiyeye isnadı mecazdır. Çünkü kadiye olumlu yapmaz. Kadiye olumlu olandır. Olumlu yapan bir o hükmü veren o kadidir, o hakimdir yani. Dolayısıyla burada kadiyetun mucibetun ya da kadiyetun salibetun dediğimizde mecazi akli var. Peki bu sorun olur mu? Yok. Salibetun diyorsun zaten mecazi akli var. Mucibetun dediğinde mecazi akli olmasında bir sorun olmaz. Mucebetun de denilebilir. Mucebetun. Mucebetun olsa zaten mecazi akli yoktur direkt. Yani kadiyetun mucebetun. Olumlulanan kadiye. Burada mecazi akli yok. Hakikat üzerinedir. Ama bu sefer mucebe ismi mef'ul olacak. Hakikat olacak. Ama salibe yine ismi faildir, mecaz olacak. Birisi hakikat, birisi mecaz. Bu çok makul bir şey değildir. O zaman kadiye mucibe, kadiye salibe desek daha uygundur, daha iyidir. Ama mucebe de diyebiliriz. Ondan sonra mucibe de diyebiliriz. Fark etmez. Yani mucibe, salibe uygundur birbirine. Mucebe, meslube birbirine uygundur. Ama hiçbir alimin meslube diye bir kavramı kullanmadığını biliyoruz. O zaman salibe kullanmış. Mucibeyi niye mucebe, mucibe diye tereddütte olalım. Mucibe, salibe diyerek daha da şey olalım. Ama daha çok kullanılan istimalde mucebedir. Olum ism mef'ul şeklinde fark etmez. İkisini de kullanabiliriz.
O zaman dedi ki surlarda nerede gelirlerse gelsinler, nerede hasıl olurlarsa hasıl olsunlar bu sur dört tanedir. Yani nev'i itibariyle dört tanedir. Yoksa efrad olarak çoktur. Nedir nev'i itibariyle? Ya bütünü ifade eder, ya bir kısmı ifade eder. Bu bütünü ifade eden ya olumludur ya olumsuzdur. Bir kısmı da ifade eden ya olumludur ya olumsuzdur. Dört tane oldu. Ha, bu tür olarak. Ama bunların altındaki fertler işte külludur, cemi'tir, ammedir vesaire çoktur. Diğerlerinde de aynı şekilde söyleyebiliriz. Vel evvelul mevdu'u bil hamliye vel ahirul mahmulu bis seviyye. Şimdi dedik ki kadiye şahsiye var, kadiye hamliye, kadiye külliye, cüz'iye, mühmele falan dört tane kadiyeden bahsettik. Toplamda 8 tane olumlu olumsuzla birlikte. Şimdi bu kadiyelerin ilki, yani el evvelu, bu kadiyelerdeki ilk olan şey, buradaki ilk derken kullanımdaki, talaffuzdaki ilk olmak zorunda değildir. Mesela Zeydun kaimun dediğimizde burada Zeyd hem gerçek manada rütbe açısından ilktir. Çünkü müsnedu ileyhidir. Müsnedu ileyhi mevdu'nun rütbesi şeydir, başta olmaktır. Çünkü bir şey ona hamledeceğiz. Ona hamledebilmek için onun başta olması lazım. Önce onun olması lazım ki onu ona hamledebilelim. O zaman bu rütbe olarak baştadır. Ve Zeydun dediğimizde telaffuz ettiğimizde de başa getirdik. Dolayısıyla burada hem rütbeten hem zikren, telaffuzan, vad'an burada ne oldu? Başta oldu. Burada bu tamam. Ama bazen olur ki rütbeten başta olan telaffuzda, zikirde, vadata sonra olur. Bu hiçbir şey değiştirmez. Onun için vel evvelu derken yani rütbedeki birinci olan. Yani rütbe olarak ilk olan şeye ne denilir? Vel evvelu el mevdu'u. Ne denilir? Mevdu' denilir. Tamam. Vel evvelul mevdu'u bil hamliyeti. Hamliyedeki birinci şey mevdu'tur. Hamliyedeki birinci şey mevdu'tur. Hamliyedeki birinci şey derken birinci yani rütbe olarak, derece olarak birinci olan, yoksa talaffuzda birinci olan önemli değildir. Mesela diyelim ki kâme Zeydun dediğimizde Zeydun kaymun diyelim önce. Zeydun kaymun de Zeydun hem rütbeten hem de talaffuzan baştadır. Tamam, bu mevdu'tur. Ama kâme Zeydun de burada rütbeten kim öndedir? Zeyd'dir. Çünkü kıyam, kâme Zeyd'e isnat edilir, dayandırılır. Dolayısıyla ona hamledilir, yüklenir. Dolayısıyla o ondan sonradır. Ama talaffuzda kâme Zeydun dedik. Kâme Zeydun. Kâmeyi başa aldık. Bakın burada kâme talaffuzdan baştadır ama rütbeten başta değildir. O zaman burada eğer dese ki birincisi işte Hamliyedeki birinci şey mevdu'tur dersek, birinci şey, buradaki birinci şey telaffuzu ele alırsak, rütbeyi almazsak, o zaman kamenin ne olması lazım? Mevdu, müsnedü lehhi falan olması lazım. Halbuki bu doğru değildir. O zaman ne alacağız? Vel evvelu yani rütbe olarak birinci olan, kame Zeydun'da de her ne kadar kame telaffuzda, zikirde birinci olsa da kame Zeydun. Önce kameyi söylüyoruz ama rütbe olarak Zeydun baştadır. Her ne kadar telaffuzda sonda olsa da. Bu şekilde söyleyelim. El evvelul mevdu'u bil hamliye. Yani hamliyedeki birinci şey ne diyoruz? Mevdu diyoruz. Vel ahiru diğeri yani rütbe olarak sonda olan, ahir burada sonda olan anlamında. Ha, sonda olan da bu rütbe olarak. Başta da olabilir bazen. O önemli değildir. Mesela kame Zeydun'da bakın baştadır kame ama önemli değildir. El mahmulu ne denilir? Mahmuldur. Yani kadiye hamliyenin mahmuludur. Vel evvelu vel ahiru el mahmulu bis seviye. Bis seviye burada bis seviyeti eşit olarak. Buradaki bir seviye ne demektir? Bir seviye yani bu ikisi telaffuzda beraberdirler. Ne demek beraberdirler? Yani mevdu'la mahmul birbirinden ayrılamaz. Ne demek ayrılamaz? Yani birisini söylüyorsan diğerini de söylemek zorundasın. Zeydun dedin, kaymını söylemesen olmaz. Kaymını söyledin, Zeydun olmasan söylemesen olmaz. İkisi birbirini ne yapıyor? Zikirde birdirler. Dolayısıyla bir seviyeti yani eşittirler. Nerede eşittirler? Yani bunların birlikte zikredilmesi, zikredilme noktasında, birbirlerinden ayrılmama noktasında, telaffuzda beraber olma noktasında birdirler, eşittirler. Bu şekilde ya da nasıl ki mevdu birincisine vad edilmiş, yani kadiye-i hamliyenin rütbeten birinci şeyine mevdu denilmişse, kadiye-i hamliyenin rütbeten ikinci olan, sonda olan şeye de hamliye denilmiştir, mahmul denilmiştir ve bu isimlendirme birbirine eşittir. Yani nasıl ona o denilmiş, buna da bu denilmiş. Yani birbirlerine bir farkları yoktur şeklinde. Bu şekilde bu kısmı da Allahu alem, evet, bir sonraki derste inşallah şey anlatacağız. Bir sonraki derste artık bu şeyler bitti. Kadiye şartiyenin bu sefer kısımlarını anlatacağız. O zaman Kadiye hamlenin kısımları bitti. Kadiye dedi ki mahtemel sıdkı ve kezibeli zatiyedir. Bu da hamliye ve şartiye olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hamliyenin de dedik ki kadiye şahsiyedir, kadiye mühmeledir, kadiye külliyedir, kadiye cüz'iyedir. Bunların her birisi ya mucibedir ya salibedir. Toplamda 8 tanedir. Bunları 8 tane yapan, daha doğrusu mucibe salibe onları dörder çıkarıyor. Peki onların her birisi de sur. İşte nasıl 4 tane oluyorlar? Başlarında ya kül suru olur, ya ba'd suru olur, ya la şey suru olur, ya da leyse ba'du suru olur. Dolayısıyla bunlar 4 tane oldu.
Çarpı 2 mucibe salibe 8 tane oldu. Bu şekilde. Bunların birinci Kadiye Hamliye'deki birinci kısma, birinci kelimeye şey diyoruz, mevdu diyoruz. Kadiye Hamliye'nin ikinci şeyine ise ikinci kısmına, yani rütbeten ikinci olan kısma da ne diyoruz? Mahmul diyoruz. Mevdu bir şey vad edilmiş, bırakılmış ki başka bir şey ona ne yapalım? Hamledelim. Mahmul da şey yapılan, yani hamledilen, yüklenen. Şimdi Zeydun kaiminde Zeyd bırakıldı ki kaim, kıyam ona hamledilsin. Kaimin mahmuldur. Yani Zeyd'e hamledilendir, yüklenendir. Dolayısıyla bu şekilde. O zaman birincisi yani Kadiye Hamle'nin birinci parçasına mevdu diyoruz. İkinci parçasına ise şey diyoruz, mahmul diyoruz. Dolayısıyla Kadiye Hamle'de birincisi mevdu, ikincisi mahmul diye söylüyoruz. Yani bizim mesela şeyde nahivde mübteda haber dediğimiz, ondan sonra belagatta, belagat ilminde işte mahkumu aleyhi, mahkumu bihi ya da işte nahivde de mahkumu aleyhi, mahkumu bihi, daha doğrusu belagatta müsnedu aleyhi, müsnedu bihi dediğimiz, bunları tabi nahiv ilminde de kullanıyoruz ama müsnedu aleyhi, müsnedu bihi esasında belagat ilminin kavramlarıdır. Ama bunların hepsi aynı şeydir. Aynı şeyi ifade ediyor. Dolayısıyla bu şekilde Kadiye Hamle'yi bitirdik. İnşallah bir sonraki derste Kadiye Şarti'yi anlatacağız. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.